Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve emmel ma'nel istilahiyyu, fıkhın istilah manasına gelince, fel fıkhu, fıkıh yutlaku ala emreyni, yani ala manayeyni. Yutlaku yani yustamelu, kullanılıyor. Ala emreyni yani ala manayeyni, iki mana kullanılıyor. Bir önceki dersimizde fıkıh kelimesinin iki manası olduğunu söylemiştik. Bir lügat manası, diğeri de istilah manası. Lügat manasını ne olduğunu bahsetmiştik. Hem lügattan hem ayetten hem hadisten delil getirmiştik lügat manasının ne olduğuna dair. Şimdi ise fıkhın istilah manasına geldik. Yani terim manası nedir ona geldik. Ve emmel ma'nel istilahiyyu, yani fıkhın istilahi yani terim anlamına gelince fel fıkhu, fıkıh yutlaku yani yustamelu, kullanılıyor ala emreyni yani ala manayeyni, iki manada kullanılıyor. Yani fıkıh istilahta iki anlama geliyor. El evvelu, birincisi ma'rifetul ahkâm-i şer'iyyetil müteallikati bi a'malil mükellefine ve akvalihim vel muktesibeti min edilletiha et-tafsiliyeti. Birinci manası budur. El evvelu, birincisi marifetu bilmektir. Marifetul ahkâm-i şer'iyyeti, şer'i hükümleri bilmektir. Şer'i hükümler yani dini hükümler, yani dinde var olan hükümler, bunları bilmektir. Şer'i hükümler nelerdir? Mesela kel harami vel halali vel mubahi, gelecek mesela haram, helal, mübah, sünnet, farz, bu gibi şeyler, bunlara şer'i hükümler diyoruz. Şer'i hükümler bunlardır. İşte bu şer'i hükümleri bilmeye fıkıh diyoruz. Demek ki fıkıh neymiş? Şer'i hükümleri bilmektir. <clears throat> O şer'i hükümler ki el müteallikati bağlıdırlar bi a'malil mükellefine ve akvalihim. Mükellef olanların a'mal yani davranışlarına ve akval yani sözlerine bağlı şer'i hükümleri bilmektir. Demek ki fıkıh mükellef olan kimselerin söz ve davranışlarına bağlı şer'i hükümleri bilmektir. Mükelleflerin bazı amelleri vardır ki farzdır. Bazıları var ki halaldır. Bazıları mübahtır. Bazıları sünnettir. Bazıları var ki haramdır vesaire. İşte bu amel ve sözlerine, sözler işte söz ve davranışlarına bağlı şer'i hükümleri bilmektir. Mükellef kime denilir? Akıl, balık, hür. Akıl sahibi olan, ondan sonra ergenlik çağına ulaşmış olan ve hür olan kimselere mükellef denilir. Demek ki mükellef olan kimselerin söz ve davranışlarına bağlı şer'i hükümleri bilmektir. Şer'i hükümleri dedik ki haram, helal bu gibi şeylere, bu gibi hükümlere şer'i hüküm diyoruz. Vel muktesibeti min edilletiha et-tafsiliyeti. Vel muktesibeti bu da atıftır el müteallikati üzerine. <clears throat> Yani o şer'i hükümler ki el muktesibeti elde edilmişler min edilletiha, edille delilin çoğuludur, deliller. O ha damiri ise ahkam-ı şer'iyeye dönüyor. <clears throat> Fıkıh o şer'i hükümleri bilmektir. O şer'i hükümler ki el muktesibeti, o şer'i hükümler elde edilmişler min edilletiha delillerden, et tafsiliyeti tafsili delillerden elde edilen şer'i hükümleri bilmektir. Edille-i tafsiliye yani tafsili, yani tafsil böyle ayrıntılı, tafsili deliller diyoruz buna, ayrıntılı deliller. İşte tafsili delillerden elde edilen şer'i hükümler. Tafsili deliller nelerdir? Zaten söyleyecek. Kur'an, sünnet, icma, bir de içtihad yani kıyas. Tafsili deliller bunlardır. İşte şer'i hükümler bunlardan elde ediliyor. Kur'an'dan, sünnetten, icma ve kıyastan elde ediliyor bu şer'i hükümler. Haram, helal, mübah bu gibi hükümler hepsi bu tafsili delillerden elde ediliyor. O zaman toparlama yaparsak fıkıh istilahta şu anlama geliyor. İki anlama geliyor. Birincisi şudur. Mükellef olan kimselerin söz ve davranışlarına bağlı ve tafsili delillerden elde edilen şer'i hükümleri bilmektir. İstilah manası birinci mana budur. O şer'i hükümler ki mükellef olanların söz ve davranışlarına bağlıdırlar. O şer'i hükümler ki tafsili delillerden elde ediliyorlar. İşte birinci manası budur. İşte bu şer'i hükümleri bilmektir. Vehiye bu edille-i tafsiliye, bu tafsili deliller yani bunlar nelerdir? Bunlar nususun minel Kur'ani ve sünneti, Kur'an ve sünnetteki naslardır yani hükümlerdir.
Bir de وَمَا يَتَفَرَّعُ ve oluşan anhuma Kur'an ve sünnetten oluşanlar. Nedir o ma yeteferra'u anhuma? Yani Kur'an ve sünnetten oluşanlar nelerdir? Min icma'in icma'tır ve içtihadin içtihadin kıyas ve kıyastır. Demek ki tafsili deliller Kur'an, sünnet ve Kur'an sünnetten meydana gelen icma ve içtihattır. Tafsili deliller bunlardır. Kur'an, sünnet, icma, kıyas. İçtihad kıyas. Şer'i hükümler ise helal, haram, mübah, sünnet, farz, şart, eda, kaza bu gibi hükümlere de şer'i hüküm diyoruz. İşte fıkhın istilah manası birincisi budur. Abu şer'i hükümleri bilmektir. Bak, ikinci manası diğer sayfada gelecek. İkinci manası ise el-ahkâmu şer'iyyetu nefsuha. Şer'i hükümlerin bizatihi kendisidir. Yani o farz, sünnet, mübah, helal, haram, şart, eda, kaza, bu şer'i hükümler bunların kendisi zaten fıkıhtır. İşte ben fıkhı öğrendim dediğin zaman yani iki anlam orada kastediliyor. O fıkhı öğrendim derken şer'i hükümleri bildim demeye çalışıyorsun veya fıkhı öğrendim yani şer'i hükümlerin kendisini öğrendim demektir. İşte bak iki mana geliyor. Fıkıh lügatta bir mana geliyordu, fehm manasına geliyordu. Ama fıkıh istilahta ise iki anlama geliyor. Birinci anlamı şer'i hükümleri bilmek, ikinci anlamı ise şer'i hükümlerin kendisidir. Şer'i hükümlerin kendisine fıkıh denilir. Evet, <clears throat> yani biri o şer'i hükümleri bilmeye denilir, diğeri de şer'i hükümlerin kendisine denilir. Ve zâlike yani ey iktisabul ahkâm-i şer'iyyeti minel edilleti tafsiliyeti, yani bu şer'i hükümleri tafsili delillerden elde etmek mislu şunun gibi marifetine bizim bilmemiz enne niyete niyet fil vudu'i abdeste vacibetun farzdır. Mesela abdest alırken niyet farzdır. Biz bunu nereden biliyoruz? Ahzen min kavli sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin şu sözünden elde etmişiz. Ahzen elde etmişiz. Min kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin şu sözünden. İnnemel a'malu bin niyet. Ameller niyetlere göredir. Burada mesela Şafii mezhebinde şöyle bir mudaf takdir ediliyor. İnnemel a'mal yani innema sıhhatul a'mali bin niyet. Amellerin sıhhati, geçerli olması niyetlere göredir.
Niyete göre amel geçerli olur. Demek ki o zaman abdest bir ameldir. Bu abdestin geçerli olabilmesi için niyet o zaman şarttır. İşte bak Şafii mezhebinde abdestte niyet şarttır, farzdır. Çünkü delil bu hadistir. İnnemel a'mal bin niyet. Hanefilerde mesela innema kemalül a'mali, öyle bir mudaf takdiriyor. Kemalül a'mali, amelin mükemmel olması niyete göredir. Şafii mezhebinde sıhhatul a'mali bin niyet. Amellerin geçerli olması niyete bağlıdır. Bu hadis Ravahul Buhari, Sahih Buhari'de 1 numaralı hadistir. Müslim'de ise 1907 numaralı hadistir. <clears throat> Şer'i hükümleri bilmek. Mesela başka bir örnek daha verelim. Mesela ve ennen niyete, niyet getirmek, minelleyli, gece niyet getirmek şartun, şarttır fi sıhhati savmi. Orucun sahih olması, yani orucun geçerli olması için geceden niyet getirmek şarttır. Mesela örneğin farz oruç, kaza oruç, nezir oruç, bir de kefaret oruçlarında gece niyet getirmek. Yani akşam ezanı vaktiyle ta sabah ezanına kadar bu süre içerisinde, yani gece bu süre içerisinde niyet getirmek gerekir. O şekilde ancak bu orucumuz geçerli olur. Orucumuzun sahih olabilmesi için niyetin gece getirilmesi şarttır. Peki biz bu hükmü nereden çıkardık? Ahzen, şuradan alaraktan min kavli sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin şu hadisinden, şu sözünden almışız biz bu hükmü. Şu hadis şudur. Men lem yubeyyiti siyame kablel fecri fela siyame lehu. Men kim ki lem yubeyyit es-siyame, yani lem yenvi leylen, gece niyet getirmezse es-siyame, oruç niyeti getirmezse, tabi bu oruçtan kastımız farz oruç, kaza oruç, nezir ve kefaret oruçlarında bahsediyoruz. Gece niyetini getirmezse, kablel fecr, daha sabah ezanından önce niyetini getirmezse, fela siyame lehu. Onun için sıyam, yani oruç yoktur. Oruç Arapçada sıyam da geçiyor, savm da geçiyor. İki şekilde de kullanılıyor. Tabi bu bahsettiğimiz oruç sünnet oruç değildir. Çünkü sünnet oruçta öğleye kadar da vakti vardır. Niyet getirmeye öğleye kadar vakti vardır. Fakat bu bahsettiğimiz oruç farz, kaza, nezir, bir de kefaret orucudur. Ravahul Beyhaki ve Darakutni. Ve kâle ve Darakutni şöyle demiştir. Ruvatuhu, bu hadisin ravileri thikatun, hepsi de güvenilirdir. Başka bir örnek daha verelim. Mesela şer'i hükümleri bilmeye dair. Ve marifetuna, bizim bilmemiz Ve marifetina, bu önceki var ya mislu marifetina, buraya atıftır. Ve marifetina, evet, ve marifetina mesela bizim bilmemiz enne salatel vitri, vitir namazı mendubetun, sünnettir. Mendub, müstehap, sünnet, bunlar Şafii mezhebinde herhangi bir fark yok. Hepsi sünnet demektir. Vitir namazı, yani hani yatsı namazdan sonra kılıyoruz ya, bu vitir namazı sünnettir. Peki biz bunu biliyoruz. Biz bunu nereden biliyoruz? Ahzan alaraktan min hadisil a'rabiyi, yani a'rabi bedevi demek. Bir bedevi, hani ellezu bedevi ki se'elen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberimize sormuş. Anil feraidi, diyor ya Resulallah benim üzerime farz olan namazlar nelerdir? Peygamberimiz diyor işte 5 vakit namaz olduğunu söylüyor. O thumma kâle ba'de zâlike, bundan sonra diyor ki hel aleyye gayruha, bu saydığın farzlar dışında benim üzerime başka bir farz var mıdır? Peygamberimiz kâle, Peygamberimiz buyuruyor ki la, başka bir farz yoktur. İlla ancak en tatavvu'a, sen kendin tatavvu yaparsan, sünnet olarak ekstradan fazladan kendin namaz kılsan onlar sünnettir. Ve Peygamberimiz ona farz olarak, bu hadis biraz geniş bir hadistir. Burada kısaca konumuzla alakalı kısa ele alınmış. Ve Peygamberimiz o Arabiye, o Bedeviye farz namazları sayarken vitir namazını saymamıştır. Buradan anlaşılıyor ki demek ki vitir namazı farz değildir, sünnettir. İşte bak biz bu vitir sünnet olduğunu bu hadisten anlıyoruz. Ravahul Buhari, bu hadis Buhari'de 1792 numaralı, Müslim'de 11 numaralı hadistir. Başka bir örnek daha verelim. Mesela ve enne salate ba'del asri mekruhetun. Hani biz biliyoruz ki ikindiden sonra namaz kılmak mekruhtur. Enne salat namaz kılmak ba'del asri, ikindi vaktinden sonra namaz kılmak mekruhetun. Mekruh olduğunu biliyoruz. Peki biz bunu nereden biliyoruz? Ahzen şuradan alaraktan. Min nehyihi. Nehyihi. Yani o hi Peygamberimize diyor. Peygamber Efendimizin nehyetmesinden aleyhissalatü vesselam. Peygamber nehyetmiş. Neyi nehyetmiş? Anis salati, namaz kılmayı nehyetmiş, yani yasaklamış. Ba'del asri, ikindiden hatta tahrube şemsu, ta güneş batana kadar. Güneş batımına kadar ikindiden sonra namaz Peygamber nehyetmiş, yasaklamıştır. Buradan anlıyoruz ki demek ikindi namazdan sonra sünnet namaz kılmak mekruhtur. Bu hadis Buhari 561 numaralı hadistir. Müslim'de 827 numaralı hadistir. Buradan anlıyoruz ki demek bu hadisten anlıyoruz ki ikindi namazından ta akşam namazına kadar sünnet namaz kılmak mekruhtur.
Mesela başka bir örnek daha verelim. Ve enne mesha ba'dir ra'si vacibun. Mesela biz biliyoruz ki enne mesha meshetmek, ba'dir ra'si başın bir kısmını meshetmek vacibun yani farzdır. Biliyorsunuz Şafii mezhebinde vacip ve farz aynı şeydir. Hac konusu hariç. Sadece hac konusunda vaciple farz arasında fark vardır. Onun dışında nerede vacip dediyse demek ki farzdır. Başın bir kısmını meshetmek farzdır. Biz böyle biliyoruz. Peki bunu nereden almışız? Ahzen min kavli teala. Şu ayet-i kerimeden alaraktan. Vemsahu mesh edin bir ruusikum başlarınızı. Bak başlarınızı meshedin. İşte tabi burada haşiye atmışım. Ala şerh atmışım. Demişim ki şeyden Ruhul Maani Alusi'den almışım bunu. Ala ennel ba li teb'idi. Bu bir ruusikum bay teb'id yapıyorlar. Yani ba'di ruusikum. Ve mesela ba'di ruusikum. Başınızın bir kısmını, tamamını değil yani. Bir kısmı meshedin. Bay teb'id yapıyorlar. O veyahut da ev istudille bir rivayeti Ebi Davud an Enes Ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yetevadda'u ve aleyhi imametun katariyetun feedhale yedehu min tahtil imame bak femesaha mukaddeme ra'sihi. Hazreti Enes'ten rivayet ediliyor. Ebu Davud bu rivayeti yapıyor. Diyor ki Ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yetevadda'u, Peygamberimizin abdest aldığını gördüm. Ve aleyhi imametun katariyetun, başında da bir sarık vardı. Peygamberimiz abdest alırken feedhale yedehu, elini kattı, min tahtil imameti, sarığın altına kattı. Femesaha, mesh etti, mukaddeme ra'si, başının ön kısmını meshetti. Buradan anlıyoruz demek ki başın tamamı değil, bir kısmını meshetmek farzdır. İşte femarifetuna bihâzil ahkâmi şer'iyyeti, bu saydığımız şer'i hükümleri bilmemiz tüsemma, bu bilmek isimlendiriliyor. Tüsemma isimlendiriliyor, yani bu bilmek, bu marifet isimlendiriliyor. Fıkhen, buna fıkıh denilir. Tabi istilahen. İstilahta buna fıkıh denilir. Yani şer'i hükümleri bilmek fıkıhtır. O bilmeye, şer'i o bilmeye fıkıh denilir. Ama vessani ikinci manası ise fıkhın istilah manasındaki ikinci manası. Dedik ya, fıkıh istilahta iki mana geliyor. Birincisi şer'i hükümleri bilmekti. İkinci mana ise el ahkâm-ı şer'iyyetu nefsuha, şer'i hükümlerin kendisidir. Onları bilmek değil de şer'i hükümlerin kendisi, bizzat kendisi fıkıh demektir. Yani o farz, sünnet, mübah, halal, haram, şart, eda, kaza, bunlar kendisi zaten fıkıh denilir bunlara.
Ve ala hâzâ, yani bu anlam üzerine, yani ala hâzâl ma'na, bu yaptığımız mana üzerine nekulu, biz diyoruz ki derastel fıkhe, sen fıkıh öğrendin. Yani ve teallemtehu, aynı mana. Sen fıkhu fıkha dönüyor. Sen fıkıh öğrendin. Ne demek sen fıkıh öğrendin? Yani ey inneke sen derastel ahkamel fıkhiyete şer'iyete. O şer'i fıkıh hükümlerini öğrendin. Onların kendisini öğrendin. Onları bilmeyi öğrendin değil, onların kendisini öğrendin demektir. O şer'i hükümler ki el mevcudete hepsi vardırlar fi kutubil fıkıh. Fıkıh kitaplarında var olan şer'i hükümleri öğrendin demektir. Demek ki fıkıh şer'i hükümler anlamına geliyor. Vel müstemiddete, bu da atıftır el mevcudete. O şer'i hükümler ki el müstemiddete elde edilmişler min kitabillahi teala, Kur'an-ı Kerim'den ve sünneti Nebi aleyhissalatü vesselam ve Peygamberimizin sünnetinden, yani hadislerinden elde edilmişler o şer'i hükümler. Bir de ve icma'i ulemâil müslimin, bir de Müslüman alimlerin icmaı, ittifakından elde edilmiş o şer'i hükümler. Bir de ve içtihadatihim ve onların içtihatlarından, yani kıyas yaptığı içtihatlardan elde edilmiştir. Ve zalike mesela ne gibi? Örneğin mislu ahkamül vudu, vudun, abdestin hükümleri. Mesela sünnet, farz, mübah, mekruh, bu gibi hükümler, abdestle ilgili bu hükümler hepsi fıkıhtır. Ve ahkam-ı salah, namazın hükümleri, ve ahkam-ı bey'i, satış hükümleri, ve şiray alış, yani alışveriş hükümleri, ve ahkam-ı zevac, evlilik hükümleri, ve ridai, yani süt emzirmeyle ilgili hükümler, vel harbi, savaşla ilgili hükümler, vel cihadi, cihatla ilgili hükümler, ve gayriha ve bunlar dışındaki hükümler. Yani diyelim ki ahkam-ı savmi, oruçla ilgili hükümler, ve ahkam-ı hacci, hacla ilgili hükümler vesaire. İşte fehâzihil ahkâmu şer'iyyetu, bu saydığımız şer'i hükümler nefsuha, bunların kendisi tüsemma isimlenir fıkhen istilahen. Bunların kendisine fıkıh denilir. İstilahta bunların kendisine fıkıh denilir. Ama öncekisi ise orada birinci manada ise biz bunların kendisi değil, bunları bilmek, o bilmeye biz fıkıh diyorduk. Birinci mana öyleydi. Burada ise bunların kendisi fıkıhtır. İkisi arasındaki fark nedir? Yani bu birinci manayla, bu hani bu birinci mana ile, bu marifetül ahkam ile bir de el ahkam-ı şer'in nefsuha, bu ikisi arasındaki fark nedir? Vel farku beynel ma'nayeyn, bu iki mana arasındaki fark şudur.
Ennel evvele, birincisi, yani o fıkıh hani şer'i hükümleri bilmek. O yutlaku ala yutlak yani yustamelu kullanılıyor ala marifetil ahkam. O hükümleri, şer'i hükümleri bilmeye denilir. Ama ve thaniye, ikincisi ise yani bu hani bu ikinci mana ise yutlak yani yustamelu ala nefsil ahkam-ı şer'iyyeti. Şer'i hükümlerin kendisine kullanılır. Yani birinci mana şer'i hükümleri bilmek, ikinci mana şer'i hükümlerin kendisine istilahta fıkıh denilir. İrtibatul fıkıh bil akidetil İslamiyeti burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.